Merhaba efendim. Geçen konuşmamda beynin özelliğinden söz etmeye başlamıştım. Ve dua olayından bahsederek duanın yönlendirilmiş beyin dalgaları olduğundan dem vurmuş. Zikir denen olayın da beyin kapasitesini arttırma tekniği sistemi olduğunu söylemiştim. Şimdi insan beyninin belli dalgalar yaydığı artık bugün birçok tecrübi bilimlere dayalı olarak kabul edilmiş vaziyette. Hatta geçen konuşmamda bir Rus bilginin yaptığı çalışmalar sonucunda elde ettiği bulgulardan da söz etmiştim. Maalesef biz beynimizi tanımıyoruz. Yani beynimizdeki güçlerden haberimiz yok. Eskilerden duymuşsunuzdur belki bilirsiniz. Bazı büyük olaylarda camilerde cemaatler toplu olarak dua ederlerdi. Hatta detayına girmek istemiyorum. Bir büyük olay sonrasında Hazreti Peygamber cemaatle birlikte toplu olarak namazdan sonra hep birlikte ellerini şöyle havaya kaldırmak suretiyle bir arada dua etmişlerdir. Esasında duada peygamberin anlatılan el kaldırma usulü de budur. Yani koltuk altları görülecek şekilde ellerini kaldırıyor. Avuç içleri yüze bakar bir biçimde, parmak uçları serbest, açık, ileriye dönük. Yani şöyle düşünürsek olayı, dikkat edin, beyinden, alından çıkan bir çizgiyle avuçların parmak uçları, avuçlar yüze bakıyor, parmak uçları ileride bir noktada birleşiyor. Adeta bir ana vericiden çıkan dalgaların yansıtıcılarla bir noktaya tekzip edilerek bir bütünlük sağlaması gibi. Harp yıllarını yaşayanlar bilirler. O zamanlarda camilerde toplu olarak dua edilirdi. Şimdi beyin dalgaları yönlendiriliyor belli konulara veya noktalara. Rus bilgininin de bunları belki konuşmamda okuduğu üzere mesafe kaydı olmaksızın belli yörelere insanların beyin dalgalarının ulaşacağı ve o bölgeleri etkileyeceğinden söz ediliyor. Esasen yağmur duası diye bir olay da vardır bizim Anadolu'da iyi bilinen. Hepsi bunların aynı esasa ve aynı tekniğe dayanıyor. Belli bir insan potansiyelinin beyininden çıkan aynı dalga boyunda, aynı güçte bir enerjinin belli bir gayeye veya topluluğa yöneltilmesi. Yani siz 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi, 50 kişi, 100 kişi neyse oturuyorsunuz bir yerde. Tek bir istek üzerine beyinlerinizi teksif ediyor ve Allah'ım bize bunu ihsan et, bize bunu bağışla, bize bunu nasip et diyorsunuz veya falanca kardeşlerimizi kurtar, falanca kardeşlerimizi selamete çıkar diyorsunuz. O eski harp yıllarında camilerde yapılan bu toplu dualar olayın bilinçsizce uygulanmasından başka bir şey değildir. Aslında bu teknik bilinçli bir şekilde de uygulanabilir. Mesela belli bir saatte, belli bir dakikada bütün camilerde aynı anda tek bir yürek, tek bir kalp, tek bir beyin olarak Bosna'daki, Azerbaycan'daki büyük eziyetler altında olan insanların selameti, kurtuluşu için dualar edilebilir. Bir insan beyninin kilometrelerce uzaktaki cihazları insanları etkileyebileceğini Rus alimi yazdığına göre acaba yüz binlerle milyonlarla insanın beyninin aynı gayeye yönelik bir biçimde aynı duayı aynı anda etmesi ne gibi sonuçlar getirebilir? Bunu düşünmek lazım değil mi? Bunun basitini aslında gene kendi çevremizde yapıyoruz. Mesela hanımlar bir arada toplanıyorlar. Çocuklarının sınıf geçmişi için veya problemi olan çocuklarının diğer problemlerini halletmek için oturup belli sayıda salavat okuyorlar veya başka duaları okuyorlar veya bir araya gelip 41 Yasin okuyorlar. İşte bunlar da bu uygulamanın değişik türleridir. Fakat bütün bu uygulamalar hep insan beyninin yaydığı dalgalara ve bu dalgaların belli konulara yönelik bir biçimde programlanmasına dayanıyor. Eğer biz bu tekniği, bu sistemi iyi anlarsak dünyanın çehresini belki değiştiremeyiz ama hiç olmazsa kendimize tahmin bile edemeyeceğimiz bazı güzellikleri kazanırız gibi geliyor bana. Arz ederseniz bu konuya gene devam edelim. Bu konuyu çevrenizdekilerle paylaşıp, düşünüp, tartışarak bu yeni kapılardan girmeye çalışalım. Hoşçakalın efendim.